Bilim dünyasını kökünden değiştiren bir sayı düşünün. altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç. Evet, Avogadro sayısından bahsediyorum. Ne kadar da büyük bir sayı değil mi? Bir deste kalem dediğimizde on kalem geliyor aklımıza. Fakat bu sayı o kadar büyük ki bir mol kalem dediğimizde gelmiş geçmiş dünyadaki bütün kalemlerin toplamından daha büyük bir sayı. Peki bu devasa sayının arkasındaki adam Amedeo Avogadro kimdir? Gelin ders kitaplarının ötesine geçip bu dahi bilim insanının ilham verici ve bir o kadar da çalkantılı hayatına birlikte göz atalım. Lorenzo Romano Amedeo Carlo Avogadro de Guarnic e Ducereto. Ben söylerken yoruldum. Ne kadar da uzun bir isim değil mi? Evet, tam adı bu. dokuz Ağustos bin yedi yüz yetmiş altıda İtalya'nın Torino şehrinde soylu bir ailenin çocuğu olarak dünyaya geldi. Babası saygın bir avukattı ve Amedeo'dan aile geleneğini sürdürmesini bekliyordu. Nitekim öyle de oldu. Henüz yirmi yaşındayken kilise hukuku doktorasını tamamlayarak parlak bir avukatlık kariyerine adım attı. Herkes onun adliyelerde fırtınalar estireceğini düşünüyordu. Ama Amedeo'nun kalbi bambaşka bir ritimle atıyordu. Hukuk cübbesinin altında doğanın sırlarını çözmeye adanmış bir ruh gizliydi. Mesai saatlerinden sonra kendini gizlice matematik ve fizik çalışmalarına adadı. O dönemde elektrik üzerine yapılan deneyler onu büyülemişti. Volta pilinin icadı kimyanın kapılarını aralıyordu ve Avogadro bu kapıdan içeri girmekte kararlıydı. otuzlu yaşlarına geldiğinde hayatının en cesur kararını verdi, başarılı bir hukuk kariyerini arkasında bırakarak kendini tamamen bilime adadı. Bu, o dönem için inanılmaz bir riskti. Kraliyet Koleji'nde profesör olarak göreve başladı ve en verimli yıllarını burada geçirdi. İşte o meşhur hipotezini de bu dönemde bin sekiz yüz on bir yılında ortaya attı. Eşit hacimdeki farklı gazlar aynı sıcaklık ve basınç altında eşit sayıda molekül içerir. Kulağa ne kadar da basit geliyor değil mi? Ama bu basit cümle kimya biliminin temel taşlarından biri olacaktı. Atom ve molekül kavramlarının henüz netleşmediği bir çağda Avogadro adeta geleceği görmüştü. Gazların davranışlarını açıklayan, kimyasal reaksiyonları anlamamızı sağlayan bir anahtar sunmuştu. Peki bilim dünyası bu devrimsel fikri coşkuyla mı karşıladı? Maalesef hayır. Avogadro'nun hipotezi dönemin önde gelen bilim insanları tarafından görmezden gelindi. Hatta alaya alındı. Fikirleri o kadar ileriydi ki kimse onu tam olarak anlayamadı. Düşünsenize, hayatınızın eserini ortaya koyuyorsunuz ama kimse sizi dinlemiyor. Avogadro bu hayal kırıklığına rağmen çalışmalarından asla vazgeçmedi. Sabırla teorisini geliştirmeye, yeni kanıtlar bulmaya devam etti. Ancak siyasi çalkantılar peşini bırakmadı. Napolyon sonrası dönemde yaşanan siyasi olaylar nedeniyle üniversitedeki görevinden alındı.
Bilimden koparılmıştı ama o evinin bir odasını laboratuvara çevirerek çalışmalarına devam etti. Hayatının son yıllarını sessizlik ve bir nebze de unutulmuşluk içinde geçirdi. bin sekiz yüz elli altıda hayata veda ettiğinde ardındaki mirasın ne kadar büyük olduğunun kimse farkında değildi. Kendi bile. Peki ne oldu da Avogadro'nun adı bugün ölümsüzleşti? Ölümünden sadece dört yıl sonra Stanislao Cannizzaro adında İtalyan kimyager Avogadro'nun unutulmuş makalelerini buldu ve onun hipotezinin aslında kimyanın tüm kapılarını açan bir anahtar olduğunu fark etti. Vatandaşı olan Cannizzaro, uluslararası bir kimya kongresinde Avogadro'nun teorisini öyle bir savundu ki tüm bilim dünyası şapka çıkarmak zorunda kaldı. Avogadro'nun haklılığı ölümünden sonra da olsa kanıtlanmıştı. Sanılanın aksine Avogadro o meşhur sayıyı bulmadı. Fakat sayıya onun adının verilmesi bu geç kalınmış saygının en güzel ifadesi oldu. Amedeo Avogadro'nun hikayesi sadece bir bilimsel keşfin öyküsü değil, aynı zamanda sabrın, kararlılığın ve zamanın ötesinde bir vizyona sahip olmanın hikayesi. Anlaşılmadığında bile doğru bildiği yolda yürümekten vazgeçmeyen bir adamın ilham verici yaşamı. Bu tür ilham verici bilim hikayelerini daha fazla görmek isterseniz kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bilimle kalın, hoşça kalın.